İndirimli halı izdihama neden oldu. Yaşanan izdihamda iş yerinin camları kırıldı. Olay Turgutlu ilçesi Yıldırım Mahallesi Vatansever Sokak'ta meydana geldi. Özel bir halı firmasının maliyetine satış yapacağını açıklamasıyla yüzlerce vatandaş ucuz halı alabilmek için saatlerce bekledi. Ucuz halı almak için mağazaya girmek isteyen vatandaşlar izdihama neden olurken kalabalıktan dolayı iş yerinin camları kırıldı. Bazı vatandaşlar indirimli halı satışını sosyal medyada gördüklerini ve halı almak için geldiklerini söyledi. Firma sahibi ise cana gelmesin, mala gelsin, canları sağ olsun, bugün iyi bir satış oldu dedi.
Şöyle kenara koy da gelen giden oluyor.